Nice picture.
Ah, thank you.
Sen onu ne yapacağım biliyor musun? Bak eski şey fişlerini biliyorsun.
Kefalci bunlar.
İzmarit kefal.
Haydi Ali. O neydi lan?
İzmarit'in şeyi. Aa bak. Lan bu Ege'de çıkıyordu. Burada da mı çıkıyor artık ya? Bu buna balık Ege'de çıkıyordu bak.
Hangisi?
Şu balık değil mi?
Ne olduğunu biliyor musun sen? Ne balığı bu? İspanya o ya. Ne Ege'si?
Lan o balık.
Sen şeyle karıştırdın. Sen çuprayla karıştırdın.
Oh, istavritin büyüklüğüne bak. Maşallah.
İstavritlere bak. Gel. Gel gel.
Takoz.
Tane, tane hesabı.
Öyle mi?
Evet. on lira tanesi.
İstavritin.
Tanesi on lira.
İyi valla. Bir tane istavrit.
Ulan palamut otuz beş lira.
Bir de bu balık var ya. Zaman
Nasıl tutuyoruz aşkım yokuşu?